Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün yine arılığıma geldim. Bir sürprizle karşılaştım. Aslında sürpriz değil, bekliyordum. O yüzden devamlı kontrol ediyordum yani. Şu en baştaki kovan göstereyim size. Şu. Ana yüzüğü vermişti. Bir sürü bölecektim yani. Böleyim mi, ne yapayım mı? Acaba çok oğul çıkartır mı diye ne yapacağımı da bilemiyordum öyle kendi kendime. İşte sık sık kontrol ediyordum. Bugün yine şimdi sabah geldim öğlene. Baktığımda arı oraya oğul yapmış, çıkmış. Şimdi onu alacağım Allah izin verirse. Hep birlikte alalım bakalım. Körüğümüzü hazırlıyorum şimdi. Ne atıyoruz körüğümüzün içine? Defne yaprağı, kurutulmuş portakal kabuğu. Bu şekilde hazırlıyoruz körüğümüzü de. Evet arkadaşlar, oğlumuz burada gördüğünüz gibi. Öyle büyük bir oğul değil yani, bir çaydanlık falan bir şey var, arı var. Ama alacağız yani, böyle bırakamayız. Gördüğünüz gibi bakın kapanmış, hava soğuk olduğu için nasıl sakin. Şimdi ben bütün önlemlerimi aldım. Kovanımı da hazırladım, getireceğim böyle buraya. Gördüğünüz gibi böyle maşallah oğlumuz. Yani iki çıtalık bir arı yani, 2-3 çıtalık bir arı bilemedin. Bu şekilde. Şimdi Allah'ın izniyle inşallah bunu kovana aktaracağız yani. Evet arkadaşlar. Şimdi oğlumuzu kovana sirkeleyeceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi maşallah çok güzel. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar.
Şimdi arımızı sirkeledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde. Bunu ben hemen şimdi yerine götürüyorum yukarıya. Yukarıya yerine götürüp oraya koyacağım. İnşallah içinde dururlar. Herhalde başka yapmam gereken bir şey yok yani. Şimdi arkadaşlar arımızı başarılı bir şekilde aldık. Yine illa böyle buraya dönenler oluyor. Onları da biraz bekleyeceğim. Buradan alacağım dalından koyacağım tekrar kovanın içerisine inşallah. Evet arkadaşlar. Arımızı aldık şu an. Kovanına yerleştirdik. İnşallah durur yerini beğenir de. İşte birkaç gün sonra bakacağım bakayım ne durumda diye. Şimdi 2-3 gün açmayacağım o kovanı. Havada soğuk, biraz serin yani, hava yağacak gibi, sanki öğleden sonra yağışlı gibi dedi. Hava durumunu. İşte sabahtan öğlene bir geleyim kontrol edeyim, gezeyim dedim öğlene kalktıktan sonra. İyi ki de gelmişim. Zaten şüpheleniyordum. Şu kova, bu en baştaki kovan yüzük yapmış. Yani böleyim mi ne yapayım, yoksa müsaade edeyim gitsin mi falan diyordum. Muhtemelen büyük bir ihtimal ondan çıktı oğul. O kadar öyle büyük bir oğul değil yani, 2-3 çıtalık, yani 2 çıtalık bir arı var. Ama olsun, yine de aldık yani öylene. Hatta sevindim. İlk oğlumu da aldım. Bilmiyorum nasıl olacak. İşte birkaç gün sonra bakacağım ne yapıyor. Arılar çalışıyor mu? Kovanına sahip çıkmışlar mı diye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler diliyorum.